Ne yapıyorsunuz?
Ödev çalışıyorum.
Evet, video çekiyorum. Bilin bakalım neden video çekiyorum.
Neden?
Video çekeceğiz.
Ne videosu?
Çok seveceğiniz bir şey. Hepinize merhaba arkadaşlar. Önce arkadaşlar merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, böyle gördüğünüz gibi Feraye ve Oğuzkan biraz ders çalışıyorlar, kitap okuyorlardı. Video çekeceğiz. Ne videosu çekeceğiz? Sushi videosu çekeceğiz. Ama bu sushi bildiğiniz sushilerden değil. Çok başka bir sushi olacak. Hazırsanız şimdi video çekmeye geçebiliriz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi hazırladık, geldik. Evet, ilk önce malzememiz olarak göster anneciğim, ne var?
Oreo.
Şöyle Oreo değil de Oreo'ya benzeyen e, böyle şeyimiz var.
Bir şey.
Kurabiyelerimiz, kurabiye mi ne onlar? Bisküvi.
Bisküvi.
Yani kurabiye değil bisküvi, evet. Süt var, bir de muzumuz var.
Ne? Şurada.
Muzu da göster, evet.
Gösterelim.
Alüminyum folyo yoktu, o yüzden buzdolabı poşeti kullanacağız. Aynı etkiyi görecektir de fark etmez. Şimdi öncelikle e, kasemizi alalım şuradan. Evet, alabilirsiniz kaseleri şuradan. Evet. Şimdi o gördüğünüz kaselere bu iki adet bisküvilerin önce içlerini bir kenara çıkaracağız. Dışlarının kakaolu kısmını bir, bir kaba koyacağız. Hemen bir tanesini bana verin, ben size göstereyim nasıl olacağını.
Bir tane yiyeyim de çünkü bunlar tuzlu olacak.
Güzel mi?
Hmm.
Evet, şöyle bir bisküvi olması yeter arkadaşlar. Şöyle gösterelim. İçi beyaz.
Alabilir miyim anne? Hı hı.
Bir tane şey versene anneciğim bana.
Ne?
Evet, kaseyi alalım. Çok teşekkür ederim.
O. Anne parçalanması önemli değil mi?
İçleri, e, içleri biraz donuk olduğu için parçalanabiliyor. Dikkat edin. Bıçakla çıkarmamız lazım. Sen öyle yapamazsın. İstersen bırakın bana.
Tamam. Kırıldı benim bir tanesi.
Evet, olabilir.
Şöyle çıkarsak. Hayır.
Öteki kaseyi de alabilir miyim? Alalım bakalım. Evet.
Anne ben yapabilirim.
Şöyle arkadaşlar gösterelim. İçleri şöyle koyacağız. Dışları böyle şekilde koyulacak. Hemen bunları hazırlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, içini şöyle çıkardık. Üstünde soyduk, getirdik. Şimdi yapmamız gereken önce kakaolu olanları rondodan geçireceğiz. E, toz haline getireceğiz. Biraz süt karıştıracağız ve şöyle folyo serdiğimiz tahtamızın üstüne koyacağız.
Anne atalım mı?
Dökebilirsin anneciğim.
Dökme de şöyle. Sakar olursa.
Dök anneciğim. Elindeki, ha, onu çekebilirsin. Onu çek. Evet.
Şimdi sığar mı ben? Taşabilir. Evet taşıyabilir.
Hayır, önce kardeşin yapsın.
Tamam. Hmm.
Benim bir tane videom vardı. Şey matkap vardı.
Şimdi evet, onun üstünü bana verebilir misin?
Diye ses çıktı.
Üstüne süt koyalım birazcık.
Tabii ki.
Hayır.
Nerede?
Onu ver.
Bunu mu?
Evet.
Bu.
Hem şunu da oturtalım.
Ha oturdu.
Evet. Şöyle sütümüzden de yaklaşık bir veya iki yemek kaşığı kadar süt de ekliyoruz.
Göz şeyi değil yani.
Göz kararıyla aynen, tam şey değilsin. Tam şey olmasına gerek yok. Kapağını kapatalım.
Hani biraz daha koysak olur mu? Çünkü çok az koydum.
Diğer tarafa anneciğim. Şurası.
Çünkü çok az koydum.
Koy, çek, kendine doğru yaklaştır şunu.
Ben olmayacak.
Evet, bu Oğuzkan olsun. Oğuzkan kendisi yapsın bunu. Döndür Oğuzkan. Olmaz, iyice oturtamadınız kapağını. Evet. Rondodan geçir.
Arkadaşlar
Çek bakalım elini.
çekelim.
Bakalım nasıl dokusu. Göster. Bize doğru yatır.
İyi bence.
İyi gibi. Evet. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi hazır. Şimdi bir saniye ver anneciğim bakalım bana onu.
Ağır da ağır. Alabilir misiniz lütfen?
Evet.
Şunu buna mı aynısını dökeceğiz yine?
Kıvamı çok güzel arkadaşlar. Pürüzsüz olması için ama birazcık daha süt eklemeyi düşünüyorum.
Sonra evi gene karıştır.
Bir kere daha rondodan geçelim. Birazcık sütle birlikte.
Tamam.
Çok böyle sert olmasın. Ama yapışkanlığını da kaybetmesin.
Hani ben geçireyim bir daha.
Kapat bakalım. Evet, sen geçireceksin anneciğim. Hayır annem, diğer türlü.
Çok karıştırıyorum ya.
<laughs>
Hayır kızım, diğer türlü dedim. Şu şekilde kapatın bakalım. Kapat, geçir iyice. Evet, şimdi çek önüne doğru çalıştırabilirsin.
Biraz beceriksizim.
Evet, şimdi oldu. Şimdi oldu. Evet, şimdi açabilirsin. Tabağımıza boşaltalım Feraye'cim.
Çok güzel olmuş kıvamı.
Hmm, güzel.
Tabağımıza, ay şeyi çıkarabilirsin annem içinden. Kasesi çıkıyor ya, evet.
Yumuşak.
Kasesini çıkarsana kızım. Evet.
Ama biraz, biraz az oldu gibi.
Evet. Koy bakalım tabağa.
Yapışmış.
<laughs> Aha, şeyi düşürdü içine <laughs> bıçağını. Dikkat edin. Evet, dök. Ben size bir dakika kaşık vereyim. Al. Kaşıkla güzelce sıyır her yerini. Aferin kızıma. Sıyırdın mı? Daha var mı? Ver biraz bana, ben yardım edeyim. Zaten kalmamış. Çok az bir şey kalmış şurada.
Çok iyi.
Mwah. Mwah.
Arkadaşlar bebeğiniz yoksa yanınızda yapmayın kesinlikle.
Evet. Evet, al bakalım şimdi e, Feraye'cim. Sen yap, koy içine. Şimdi diğer kakaolu olanları. Hayır, e, kenarlarına dikkat et. Geçirme yeri var.
Gördüm burada.
Hı. Hadi koy bakalım şeyi içine.
Hı.
Evet. Döktün. Bu tarafa döktüm biraz.
Dökülmesin diye.
Kapağını kapat.
Evet, kapağını kapatalım. Aynı bu şekilde geçiriyorsunuz.
Hadi kapat.
Bu şekilde mi?
Evet, döndür şimdi. Geçirden çıt dediyse tamamdır. Tamam.
İlk defa başardım.
Evet, süt koymadık. Fark etmez. Şimdi ver onu biraz, e, birazcık da süt biz koyalım.
Of yalnız.
Yeter bence.
Yeter herhalde.
Arkadaşlar ben şuna bir şey söylemek istiyorum.
Hadi.
Acaba şey yaptığımızda ee, bunlar azalıyor mu onu merak ediyorum süt koyunca.
Bastım biraz.
Bir saniye dur, anlamadım. Bir daha söyle.
Şimdi bunlar yap, oluşuyor ya, kocaman kocaman oluşuyor ilk başta. Süt veya bir suya ilave ettiğinizde az gibi gözüküyor. Sizce de öyle değil mi yoksa bana mı öyle geliyor?
Evet, bunu cevabını Instagram hesabımızda mesaj olarak veya attığımız video e, videoların altına yazabilirsiniz.
Dur.
Evet.
Evet, hazır oldu gördüğünüz gibi. Şimdi onu da tabağa koyalım.
Bu tabak koyayım.
Anne ben koyabilir miyim?
Hayır hayır, fark etmez. Hayır. Çıkar anneciğim içinden.
Ablam benimkini koydu. Anne ben koyabilir miyim? Ablam benimkini koydu.
Ben bunu çıkarmak istiyorum.
Yavaş dikkat et. Evet. Evet, aferin.
Oo. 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 Çok güzel kokuyor. Bayağı güzel kokuyor. Oh.
Elimle de ellemek istemiyorum şimdi.
Yoksa eline yapışıyor.
Arkadaşlar kesinlikle şey yok, yardım yok. Kendimiz yapıyoruz. Oğuzkan'la ben yapıyoruz. Kenardakileri şey yapıyorum.
Evet, koyduk. Şimdi şunları kenara kaldıralım arkadaşlar.
Anne muzu da koyacağız değil mi içine?
Hı hı.
Yapacağız.
Muz da koyacağız. Evet, şunu alalım.
Aldık.
Şu şimdi e, ortasını verin bana. Arkadaşlar şu gördüğünüz içlerinde şimdi herhangi bir çatal yardımıyla ona da birazcık süt koyarak kıvam almasını sağlayacağız. Ver anneciğim kaşığı bana.
Anneciğim.
Evet, aldıralım. Evet arkadaşlar, kaşıkla ezdirttirdik ama birazcık da rondodan geçirmemiz gerekti şöyle. Gördüğünüz gibi renk koyu oldu. E, çünkü içinde daha önceden toz olanı yaptığımız için keşke önce beyaz olanı yapsaydık.
Evet.
Biz rengini biraz açmak için ve e, ek malzeme olmak için biraz süt ekleyeceğiz ve bir de muz ekleyeceğiz zaten aroma versin diye. Şöyle ekledik.
Anne ben
Bir
Şimdiden denemeyi
yapabilirim.
adet küçük muz koyduk.
unutmayın arkadaşlar.
Şimdi onu da rondodan hemen geçiriyoruz ve geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onu da hallettik, geldik. Şimdi tahtamızın üstüne öncelikle siyah olan hazırladığımız e, bisküvinin dışını güzel bir şekilde yayacağız. Yayalım anneciğim.
Nereye alalım anne?
Şeyin, filmin üstüne. Hepsini dök annem, hepsini dök.
Hepsini.
Hı hı.
Hepsini dökelim.
Dikkat et, dikkat et, yavaş.
Bir dakika ablam, bırak. Bırak.
Oo, birkaç oldu.
Evet, güzel bir şekilde yaydık. Üstüne streç filmi örttük arkadaşlar. Şimdi merdane ile üstünden bir kere Feraye, bir kere de Oğuzkan geçecek.
Anne ben de ben yapabilir miyim?
Fazla ince olmamasına dikkat ediyoruz. Bastır güzel kızım biraz.
Sıra Osman'da.
Bastır anneciğim birazcık. Harikasın. Bakabilir miyim?
Tamam.
Biraz ince oldu.
Evet, birazcık daha ince olması lazım. Tamam.
Bir kere de ben.
Tamam. Sen de diğer türlü bastır. Bir de bu tarafa doğru. Evet.
Şöyle o zaman geçeyim.
Uçuruyor Osman.
Kaseyi çekelim oradan.
İyi.
Tamam, şimdi çok güzel. Evet, şimdi düzelttiğimiz üstünü açalım hamurumuzun.
Anne bu yapım yapışmamış.
Artık hamur mu diyelim, ne diyelim buna, yosun yerine geçiyor aslında arkadaşlar.
Hamur diyelim.
Şimdi kenarlarını güzel bir şekilde bıçak yardımıyla, tabii ki de ben yapacağım. Verin bana.
Aldım.
Bıçak yardımıyla güzelce şeklini evet veriyoruz.
Kenarlarını düzeltiyoruz.
Kesinlikle yardım yok dedik ama
Evet, düzelttik, geldik arkadaşlar. Şöyle dümdüz oldu. Şimdi iç harcımızı güzel şekilde üstüne dökeceğiz. Dök anneciğim, çok fazla olmasın.
Dökelim. Akıyor.
Hızlı ol biraz, dök. Evet, karayı sığdıracak bir şekilde çok güzel bir şekilde döktü Feraye.
sığmayacak gibi oldu.
Kaşıkla sıyırabilirsin anneciğim. Kaşık var burada.
Bu kadın galiba bir
Bizim hayatımızı kurtardı. Biraz buraya dökelim.
biz güzelce bunu sür, sürdürürüz.
Evet, yaydırtır bakalım.
Zaten bitti.
Yani.
Çok kenarlara gelmesine gerek yok.
Anne yardım etmeyi ben yapabilir miyim?
Yap. Biraz kardeşine ver yapsın.
Tamam al. Üstünü yap zaten.
Fazla bir şey kalmadı.
Tam çok kenarlara gitmene gerek yok.
Gitme gitme Oğuzhan. Oğuzhan tek başına ne yaptın?
Tamam, yeterli. Yeterli. Tamam, şimdi. Şimdi bana e, verin, ben size göstereyim nasıl yapacağınızı.
Ay ben tamam. Getirdim.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi hazır. Şimdi ben bir şekilde şu kenarını kıvırayım.
Sarma sarar gibi saralım biz bunu.
Evet, şöyle göstereyim. Şöyle kıvırıyorsunuz.
Yapışmış.
Devam ediyorsunuz ama bırakmıyorsunuz şöyle.
Bırakırsanız olmaz.
Al bakalım Feraye'cim, sen devam edeceksin. Şimdi gör, göründü mü?
Ay çok Hani ben de devam edebilir miyim?
Devam edebilirsin oğlum. Biraz ablan yapsın, biraz sen yap. Katlayarak kızım, şeklini bozmadan. Çok bastırmadan döndür, döndür. Evet, çok güzel.
Hani ben de yapacağım.
Tamam. Sen de yardım et Oğuzkan bu köşesine.
Ben de kalanını yapayım.
Bu köşesinden sen de yardım et.
Gel yardımcı ol.
Ama kağıdı çekmeniz lazım.
Dur dur.
Poşeti çekmeniz lazım altından.
Biz yanlışlıkla mı yaptık?
Kaktır anneciğim. Oğuzkan sen de kaktır güzel oğlum.
Duruyorum. İçeride fırlayacakmış gibi geliyor bana.
Tamam. Şimdi keselim, gelelim. Evet, rulomuz hazır. Şimdi güzelce bir büyükten, büyüklerinizden yardım isteyerek ver anneciğim, dilimleyelim.
Al anne.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tatlı suşilerimiz yemeğe hazır. Evet, çok güzel oldular. Şimdi isteyen chopstick'le yiyebilir, isteyen çatalla. Tadına bakın bakalım nasıl olmuş.
Yapıştı biraz.
Feraye tutamadı biraz chopstick'leri.
Böyle yiyeceksin kardeşim bunu.
Hmm.
Ya <laughs> Oğuzhan'dan sonra ben yiyeceğim.
Evet. Öyle mi?
Bu nedir kardeşim yani? Çatal varken.
Ver bakalım, ben tutturayım sana.
Hmm.
Biraz geri çekebilirsin.
Tamam.
Çok öne getirmene gerek yok. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi tuttuk. Şimdi Feraye'ye veriyoruz. <laughs> Tabii biraz büyük oldu. Evet. Biraz yiyelim. Gelelim. Nasıl olmuş?
Mükemmel olmuş. Ama bence içine muzu koymasaydık çok daha güzel olurmuş.
Mükemmel.
Muz biraz bozmuş tadını diyorsun.
Bozmamış da yani.
Güzel. Çok güzel.
Sen belki muzu biraz daha az sevdiğin için olabilir herhalde. Sen nasıl buldun anneciğim?
Ben ee, ben direkt bin puan veriyorum.
Bin puan veriyorsun. Evet arkadaşlar.
On üzerinden.
Tatlı suşilerimiz hazır. Tabii bunu soya sosuyla değil, isterseniz ılık veya sıcak sütle bir hafif bandırarak yiyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Açıklamalar kıs- kısmından Instagram hesabımıza ulaşabilirsiniz. Bize istediğiniz mesajları, yorumları oradan gönderebilirsiniz. E, isminizin okunmasını istiyorsanız YouTube e, kanalımıza abone olduktan sonra Instagram hesabına abone olduk diye mesaj atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın ve
Bay bay.
Bay bay.